Arkadaşlar ben oyun alanında oynadığım için her yerim kıpkırmızı oldu. Bugün tatile gideceğimiz için tatil alışveriş yapacağız.
Ya ne alışverişi, ne alışveriş.
Evet, yarın tatile gideceğimiz için.
Yeter ya alışveriş, alışveriş. Hadi gidiyorum ya.
Hani anne.
Hayır, tatil alışverişi.
Yeter alışveriş ya.
Hani anne biz.
Biz alışveriş çok
Elif Sinem yürü.
Anne.
seviyoruz değil mi Elif?
Ya alışveriş yok yok.
Anne hani biz yarın atacağız ya, o yüzden istiyorum ben.
Alışveriş yok yok.
Evet, valiz hazırlayacağız ama öncelikle tatil alışverişi yapmamız lazım.
Alışveriş yok. Bitti ya, para kalmadı ya.
Tatil alışverişi. <laughs> Evet, tatil alışverişinde yazlık kıyafetlere bakacağız.
Hadi gel. Tatil çantası.
Ne alalım?
Tatil çantası.
Tatil. Aa, bu da ağzını açmış bakıyormuş gibi duruyor aynı.
Çantamız var, çantamız var, çanta kalıyor.
Çantamız var, çantamız var.
Başka bir şey. Başka bir şey alacağım.
<laughs> Ya cembeleriyle benim elimi çıldı.
<laughs>
<laughs> Pençeleriyle.
Aa ben bunu.
Evet, önce gel Elif. Mayo alalım sana bir tane.
Anne.
Mayolar kötüymüş Elif Sinem, mayolar kötüymüş. Hadi gidelim.
Bu mu? Güzel mi bu? Ay güzelmiş, onun büyüğü var mı?
Bilmiyorum ki.
Ay bunlar hep küçük kalanlar anneciğim ya. Gel büyüklere bakalım gel. Aa, şu deniz kızı olan çok güzelmiş.
Şunu alalım.
Bakayım onu. Aa, araba geldi. Kiminmiş o araba? Neyse bırak anneciğim dur. Gel biz bir tane büyük mayoya bakalım. Bak şu büyükmüş anneciğim.
Bu da büyük.
Bu sana olur mu? Yaşına bak bakayım. Bak yaşı şurada yazıyor anneciğim.
Yaşı yazmıyor ki.
Dur bakayım, çek elini. Şöyle yaparsın.
Heh.
Yaşı kaç? 6-7 yaş.
6-7. Yok.
Anneciğim biz niye zorluyoruz ki? Şurada yazıyor zaten.
Elif Sinem. Elif Sinem evimizde.
Bu da 7-8 yaşmış.
Elif Sinem evimizde 5 tane mayo var ya. Yürü gidiyoruz ya.
10-11.
10-11 yaş buldun mu anneciğim? Bakayım. Evet tamam, bunu alalım. Bunu mu beğendin?
Evet.
Bunun üstüne bir tane de şort alalım mı? Ne dersin?
Yok ya.
Aa, Elif Sinem şöyleleri de var. Bunlardan ister misin altlı üstlü?
Yok anne.
Bak şöyle.
Böyle mi?
Bak şöyle var.
Şu güzelmiş. Bunu al.
Ama yok ya. Böyle böyle olmasın. Böyle bütün halinde olsun. O çok güzel deniz kızı olsun. Bir de onun üzerine şort bakalım anneciğim. Gel, şortlar şurada.
Anne benim şortum vardı. Şuralarımı yakıyor da başka.
Evet anneciğim, daha güzel böyle şort alalım. Mesela şunlar gibi değil mi?
Şunu alalım.
O mayona uygun olsun ama.
Hı hı. Ay bu anne bu şey.
Aa, şu mayona uygun bak. Ama böyle şey olması lazım anneciğim. Nasıl diyeyim sana? Böyle yüzmeye uygun olması lazım. Ne dersin?
Anne şunu.
Sudan çıktıktan sonra giymen uygun olması lazım. Bakayım.
Anne olsun biz bunu alalım.
Aa, şu olur Elif gel.
Olsun.
O da olur. O çok büyük ama yaşına göre olanı varsa ondan al. Bir tane şorttan alalım.
Yaşı 11 ön.
Şöyle etek var. Şöyle havlu şeklinde var. Elif bak, bu tam senin mayonun üzerine göre.
Bakayım yaşına.
Ama bununla girmeyeceksin suya. Çıktıktan sonra giyeceksin bunu.
7-8 yaş.
Evet, ondan al bir tane.
Ama 7-8 yaş.
7-8. Yok, arkadakine bakalım. Arkadaki büyük.
Bakayım. Dur bak görüm.
Arkadakinin yaşına bakalım. Ah, 10-11 yaş.
11, 10-11.
Al bakalım. Bu da bunun şortu. Havlu şeklinde çok güzel.
Evet.
Bunu da alıyoruz.
Yarın
Şimdi Şu diğer şortlara da bakalım. Elif Sinem şu şorta bayıldım. Baksana şuna, eteğine bayıldım. Bu şort değilmiş.
Ama ya anne biz tatile gideceğiz.
Ama tatilde yazlık kıyafet giymen gerekiyor orada. Sadece havuzda mı vakit geçireceğiz?
Evet, sadece havuzda vakit.
Elif ben buna bayıldım. Kesinlikle ben buna bayıldım Elif.
Anne otele mi gidiyoruz villaya?
Ay buna uygun senin tişörtün de var.
Anne otele mi gidiyoruz villaya mı?
Otele gidiyoruz. Oradan da villaya geçeriz anneciğim. Belli değil şu an tam kesin.
Ya neyse çok eğleniriz.
Şöyle şortlar var, ister misin?
Bir dakika anne.
Aa buldum yüzme şortu. Elif gel gel buldum bak. Mayo şeklinde. Bir de buna bak.
Tamam. Bunun yerine bunu.
Sen bir tane çanta mı alırsın? Sepet mi? Onu da alacağız. O havlulu onu almamız lazım. Bak böyle çeşit çeşit şortlar var.
Kaç yaş?
Ay şu da olur Elif. Baksana şuna.
Kaç yaş?
Sarı sarı renk katar. Bundan alalım bir tane de.
Kaç yaş?
Tamamdır. Şimdi Elifçim. Şu eteğe bayıldım ama Elif Sinem giymem diyor ya. Şunun güzelliğine bak ya. Giyilmez mi şu ya? Bakalım başka şortlardan ne var? Şöyle şort var. Fırfırlı Elif bunu beğendi. Bak sen şunu beğenmiştin ya, küçük yaşını buldun.
8-7 yaş. 7-8 yaş.
Şu nasıl? O küçükmüş, onu bırak. Şu.
Bu güzel, bunu alalım.
Tamam bunu alalım. Al bakalım. İkisi de pembe oldu ama Elif.
Olsun.
Başka ne alalım? Gel bakalım. Bir de yüzmen için ayağına havuz patiği almam gerekiyor.
Anne sepet alayım dur.
Elif Sinem gel buraya gel. Ha, sepet alıp gelecekmiş.
Dur sepet al.
Murat şu nasıl?
Elif Sinem mi?
Aha, evet bu da mayosunun üstüne giymesi için havuzdan çıkınca. Bakalım başka neler var? Yazlık takımlara bakıyoruz şimdi orada. Hah, şunlardan. Şöyle takımlara bakıyoruz. Orada ferah ferah giymesi için. Bu sadece crop muymuş? Takım değil miymiş? Takımlar nerede acaba? Takımları bulmam lazım. Elif Sinem gel. Şöyle var yazlık. Ay ferah ferah nasıl güzel giyinir bunları şimdi Elif. Şapkalar varmış ama biraz önce şapkayı bu işlerdeki amcası hediye etti. Hah, tamam anneciğim. Şimdi bize ne lazım biliyor musun? İkili takımlar lazım. Şortlu, sıfır kollu böyle. Çünkü orası çok sıcak.
Tamam.
Orada şeyde giyeceksin anneciğim. Otelde giyeceksin. Gel. Bakalım başka.
Anne şortu al.
Ay şöyle şortlar varmış. Küçük çocuklara göreymiş bu da. Anneciğim ikili takımları arıyorum. İkili takımlar nerede? Gel bakalım gel. Evet şortlar buradaymış. Havlular da burada. Elif Sinem şortlar burada bak. Şu deniz kızına uygun hangisiyse ondan al, mavi renk gel buldum.
Bir tane
Al şunu al. Bakalım bakalım.
Yok aynı değil.
4-5 yaş buna bakayım.
Aynı.
Bakalım.
Anne aynı.
O 12 yaşmış anneciğim. Senin yaşın 9-10 olacak. 10 yaşını buldum. Hem de mayosuna uygun buldum arkadaşlar. Şu sarıyı çıkarıyoruz. Hadi gel bakalım Elif. Şortunu da aldık Elif Sinem'in. Şimdi sıra geldi. Hii, burada ne güzel elbiseler var böyle. Elif'ciğim gel bir tane terlik alalım sana gel.
Ama terlik almıştık. Terliğin vardı değil mi? Terlik yerine ne alacağız sana? Havuz patiği lazım bize.
Anne benim terliğim var ya.
Havuz patiği nerede? Ay çantalara bak.
Anne
Anneciğim şunlara bak.
benim çilekli terliğim var ya.
Alalım mı şundan?
Benim çilekli terliğim var ya, gerek yok yani.
Hadi bunu da alalım. Bunu da ben takarım, içine şey havlunu falan koyarız. Onu da alalım. Şunlar da güzelmiş aslında da bunlar biraz pazar çantasına benziyor. Beğenmedim. Elif Sinem bak, senin sevdiğin ayakkabının pembesi, ister misin?
Yok ya, gerek yok.
Hii, bakayım, hem de 179 TL.
Anne zaten biz zaten otelden, villadan geldikten sonra ayakkabı pateni alacağız ya.
Evet onu da alacağız anneciğim.
O yüzden gerek.
Şöyle terlikler var ama ben havuz patiği arıyorum. Havuz patiği nerede görmüştük?
Arkadaşlar ayakkabı pateni nasıl?
Şurada görmüştük.
Şöyle yapıyorsun, paten oluyor.
Evet ayakkabı paten istiyor Elif Sinem. Bir de onu istiyor şimdi bizden. Elif Sinem şöyle giymen için elbiseler çok güzel olur. Ferah ferah alalım mı? Bak şundan Elif Sinem'in karpuzlusu var ama bunun büyük yaş olsaydı hemen alırdım anneciğim ya. Bakalım başka şöyle ütü istemeyen olanlardan istiyorum. Ay şu da tam yazlık, baksana şuna.
Yok.
Bu da çok büyükmüş annem ya. Gel bakalım gel. Bakalım burada. Ben biraz önce burada havuz patiği gördüm. Nerede o? Havuz patiğini de buldum. Hem de karpuzlu ve yeşil, Elif Sinem'in mayosuna da uyuyor.
Getir deneyeyim. Gel.
Yok gerek yok, zaten ayak numaranla aynı, gel.
Deneyeyim.
Gel deneme patiği, pateni çıkarma gel. Hadi gidiyoruz, ikili takım arıyoruz şimdi. İkili takımlar nerede? İkili takımları falan hep kaldırmışlar mı? Ne yapmışlar? Yok bulamıyorum. İkili takımlar nerede? Elif Sinem gel. Şimdi mayomuzu aldık, patiğimizi aldık, şortumuzu aldık, içine koyacağımız çantamızı aldık. Havlu alacağız Elif. Plaj havlusu.
Anne havlu var ya orada hani.
Daha güzel plaj havlusu lazım bize. Gel bakalım şapkalara bakalım mı? Ama şapka var demiştik değil mi? Pardon. Terlikler varmış. Sinemcim. Arkadaşlar biz burada sadece mayoyu ve şortu bulabildik. İşte patet neydi? Ayak patik. O da küçük oldu. Şimdi Defacto'ya gidiyoruz. Hadi gidelim.
Defacto. Anne defacto diye okunuyor. Niye defacto diye yazılıyor?
İngilizce olduğu için gel bakalım. Şimdi Defacto'daki ikili takımlara bakalım gel.
Bebe.
Bakalım Elif, burada böyle yazlık cici cici ikili takımlar var mı? Bildiğim kadarıyla Defacto'da çeşitler çoktu. Ama burası outlet mağazası olduğu için belki burada yoktur ama yine de soralım dur. Gel bakalım anneciğim o. Bak şöyle şeyler var. Yazlık elbiseler var şöyle. Aa, fiyatı da 69 lira, çok güzelmiş.
Yok. Yok.
Bak senin elbisenden var burada.
Evet, herhalde buradan almış.
Evet buradan almışlar anneciğim. Bakalım anneciğim şuna bak. <laughs> Cicili cicili.
Hadi anne.
Dur ikili takımlara bakacağız anneciğim, bekle.
Anne dedi.
Nereye gidiyorsun? Orayı kapatmışlar bak, üstünü örtmüşler, gel. Bakın şöyle yazlık elbiseler var. Elif Sinem ister misin şöyle yazlık elbise? Baksana şunun üstü şey, kolları da bağcıklıymış böyle kurdeleli. Giyer misin? Bak Antalya'nın sıcağında çok güzel gider bu ya.
Yok.
Baksana tiril tiril çok şık.
Kaç yaşmış?
Bayıldım ben buna. Bakayım kaç yaşmış. Aa, fiyatı da çok uygun. 129 lira. 9-10 yaşmış.
9.
Tut bakayım şöyle. Bu küçük. 12 yaş falan olacak sana anneciğim. Bakayım. Buradan yaşına bakalım Elif Sinem'i alalım. Ne dersin Elif? İstemiyor musun?
İstemiyorum.
Ama sen bunu ferah ferah giyersin. Bak kalk bakayım. Bu da büyükmüş. Bu da bana olur anneciğim ya. Bu çok büyükmüş. Gel bakalım. Şuradan bakıyoruz arkadaşlar. Elif Sinem'in yaşına uygun. İşte buldum.
Hep kafamda Wednesday.
İşte bu. Vallahi buldum. Çok tatlış. Bakar mısınız? Çok güzel.
Anne hep kafamda Wednesday şarkısı çalıyor.
Öyle mi diyorsun? Wednesday'i o kadar çok sevdin ki anneciğim, ama gerçekten o çocukların sık izleyeceği bir şey değil. Gel. Karakter olarak bilmen yeterli.
Anne 8-9 yaş o da.
Gel bakalım anneciğim.
O da 8-9 yaş.
Onu sevmedim ben ya. Yaşına göre böyle küçük duruyor ya da büyüğü de çok büyük duruyor. Bizim ikili takımlara ihtiyacımız var. O ikili takım da olmadığına göre ikili takımları biz yapalım mı?
Anne gel soralım soralım.
Bak şu 50 TL'ymiş. Bunu alalım.
Kaç yaş?
Bunun altına da gel bak burada şort var. Şort alalım. Ben yaparım ya ikili takımı.
Anne 6-7 yaş.
Kendim yaparım gel. Bak mesela şöyle yapalım.
Anne 6-7 yaş.
Yok mesela diyorum, örnek gösteriyorum. Şöyle takım yapalım Elif Sinem, ne dersin?
Olur.
Ay bunun fiyatı 60 TL'ymiş. İster misin şöyle şort?
Yok.
Çok güzelmiş. O zaman biz şuradan tişört alalım, altına da şort alalım. Elif Sinem'e kombin yapalım arkadaşlar. Ama istediğim o ikili takımlar burada da yok maalesef. Sadece mayo aldık. Şöyle elbise alayım diyorum, kabul etmiyor. Elif. Neyi seçiyorsun anne? Ne seçiyorsun? Bunlardan giyecek misin? Alayım mı? Hadi seç bir tane o zaman.
Bunu giyeceğim şunu.
Biz kombinimizi kendimiz yaptık. Elif Sinem böyle kolları fırfırlı bir bluz beğendi. Bu da altına yeşil üstü yeşil de ağaç var burada.
Baba bunu alıyorum.
Bakalım o anneciğim gel, o şu daha iyi şu. Ha bu daha büyükmüş, pardon, tamam.
Aldım.
O ikisini başka? Bir tane daha kombin yapalım mı Elif?
Yok ya, bir tane yeter.
Bir tane yeter mi? Aa şu da güzelmiş Elif, baksana.
Bir tane yeter anne.
Serin akşam için böyle Yok merak ettim, dur bakacağım şuna.
Bir tane yeter.
Bunda senin şeyi var. Minnie Mouse var bak, bir de ördeklisi var. Kaç liraymış? İndirimde bu kesin, tek kalmış. Çeviremiyorum ya etiketin 50 TL'ye.
9-10 yaş.
Tam bunu da alıyorum, al bakalım.
Baba bunlar.
Bakalım burası kışlık bölümüne giriyor. Evet arkadaşlar, Elif Sinem sadece bir tane takım almayı tercih etti. Bir tane de uzun kollu bluz oldu. Şu elbiseden alalım mı Elif?
Ya koy koy.
Ketenmiş bak, bu çok serin tutar. Bir tane üstüne tut, bakacağım sadece. <gasps> Çok güzel. İstemiyor musun? Hadi bir tane de bundan alalım.
Eve git. Ya anne istemiyorum diyorum, sen niye tam tersini yapıyorsun?
Ay fiyatları da çok iyi. Ay başka çocuk olsa ister. Şaşkın kız istemiyor ya. İyi hadi onu da ödeyelim gidelim. Mayolarımızı aldın mı bakalım.
Evet, mayolarımız falan alınmış. Bak Elif Sinem baban almış. Şunları da alalım çıkalım. Hadi gel vedalaşalım mı? Kanalımıza abone olmayı, eve gidiyoruz ve valiz hazırlayacağız.
Ziline basmayı ve like atmayı unutmayın. Öteki videomuzu mesela bunu izlemeyip de ötekisini izleyenler bilir vaziyeti yaptığımızı ya da bu videodan sonra vaziyeti izleyebilirsiniz.
Hoşçakalın. Hoşçakalın arkadaşlar.